Gelen malzeme ile realiteden gözle veya yaptığın şeyle gelen aynıdır, ayırt edemiyor diyorum size. Aklın böyle bir aptallığı var. Ama iyi tarafı da var bu iş. Kötü, iyi, iyi hayal et, düze çık. Ha, şimdi ne oluyor biliyor musun korku? Bu netice ya. Bu aradaki olayı falan bu sefer buna karşı şizofreni de böyle yani. Buradan başladı. Şizofreni hastalar buradan başladı. Buna karşı şimdi kurtulmak istiyor da korkuyor da bu olur mu ya terledim falan. Ya Allah murt olacağım, kafir olacağım, cehennem falan. Bu sefer çare arıyor. Hemen olmamış bir çocuğa don dikmiş yani. Elbise dikmiş. Şimdi buna karşı hayır öyle değil diye bilgiler üretiyor, hayaller kuruyor ve dima yoruluyor. Ondan bir derece hallettiyse başka bir böyle şey geliyor. Kardeşim ne işin var böyle şeyleri meşgul olup düşün, düşüneceğin? Onun için temelini yazdım. Dedim ki korkun bu tür şeyler. Güvensiz bir ortamda mısın? Yani Allah haram etti bir yer mi? Çık. Korkun gider. İki, yok güvenli bir ortam ama güvensiz adamlarla beraberim. Hep olumsuz, negatif, eleştiren, tenkit eden, taassup. Taassup cemaatta. Bulunma kardeşim. Bir tanesi söyleyeyim. Ya vakıfa hitap ediyor. Ya abi diyor sen başka bir yerlere gitme etme diyorsun ama enfusi dersler yapılıyor. Buna çok ihtiyacımız var. Kendimizi inşa etme adına. Bizim cemaat geleneğimizde bu. Cemaat geleneğimizde kimseye gitmek yok. Pek kimsenin de gelmesini de istemeyiz. Ya bu senin cemaat, o dedi ki bizim cemaat ferdi hiç nazara almıyor mu? Yani ferdin ayakta durması nazara almıyor mu? Cemaat hukuku esastır. O zaman dedi ki bizi nazara almayan cemaati biz de o cemaatte işimiz yok dedi. Bak dershane açmış. Evet, güvenilir bir ortamdasın ama güvenilir bir şey değil. Yanlış o. Çünkü fıt, bazı fıtratlar var çınar gibi. Sen saksı koydun. Ona çınar ağacı, Bursa'daki o ulu dağa çıkarken o çınar ağacını Allah aşkına hangi saksıda büyüteceksin? F- çınar ağacı gibi fıtratları saksıya koyuyorsun. Parçalar, cemaati bunlar parçalıyor işte. Hak ediyorlar yani parçalanmayı da tövbe estağfurullah ya. Hak ediyor yani. Niye böyle çınar ağacını tarlaya dikmiyorsun? Niye serbest etmiyorsun? Niye etrafına saksı koyuyorsun? Gidiyorsun balina balığını üç yüz tonluk, beş yüz tonluk balığı Karadeniz Gölü'ne koyuyorsun. Karadeniz göl gibidir ya, okyanus balığı. Niye oraya sıkıştırmaya çalışıyorsun bunu? Onun için derste diyorum her derste. Şimdi söylüyorum. Gelmek zorunda değilsin ki kardeşim. Sen bana burada gelme, bana yüksün ya. Cemaatin, cemaatin adeti artması bize kolaylık değil, yüktür, yük. O adam en az dört kişiyle geliyor. Karısını soracak bana hocam bir, birkaç gün sonra. Çocuğum bilmem ne. Ya bu adam bana ne katkı yapacak ya?
Hiçbir düşünmüyor musunuz? Cemaatin çoğu, pazar, bugün cumartesi bak. Dersten sonra bak görecek masamda. Onu soracak, onu soracak, onu soracak, onu soracak. Belki de dersten fazla saat orada terden su olacak. Derste bir defa atletim ıslanıyor terden. Bir defa. O dersten sonra üç defa kuruyor tekrar. Ona cevap, ona cevap, ona şey. Yani az olsaydı rahat ederdi. Yani ha istememezlik değil ama meziyet de değil. Demek ki korkunun bir, güvensiz ortamda olmaktan, iki, böyle acayip, bağnaz, güvensiz şahıslarla veya bu ikisi de doğru diyelim. Tamam, güvenli ortamdayım. Güvenli adamlarla beraberim. Güvensiz bilgilere sahipse, yani langur lungur oturmamış bilgileri, yarım yamalak hoca, yarım yamalak nurcu, yarım yamalak tarikatçı, yarım yamalak Süleymancı, yarım yamalak bilmem şoför, yarım yamalak doktor. Yani hepsi öyle. Güvensiz bilgilere sahipsen korkunun ihtimali olabilir. Korkabilirsin yani, ihtimal veririz. Tamamen helal dairesindeysen güvenilir ortamdasın. Güvenilir insanlarla berabersin. Güvenilir eser elinde. Korkma diyor nur talebeleri, imansız kabre girmezler diyor. Doğru bilgi elinde. Ama sihir büyü, Asa-yı Musa sihir ve büyüleri iptal eder diyor. Bunu da okuyunca Hizbul Kur'an'ı diyor. Vehim ve vesvese gelmez diyor. Evet, doğru bilgi de elinde. Artık bundan sonra korku tamamen bunundur. Bu toplamı olandadır. Kimdedir o? Kim? Şeytan. Şeytanın enanetin ifratı, hasetin ifratı, ben merkezlinin ifratı, yesin ifratındadır. Şeytanı unutmayın. Her duygunun şeytanı vardır. Her duygunun, her hissin ifratı şeytanlıktır. Tefriti nefs emareliktir. Vasatı rahmaniyettir, rahmandır. Allah hiçbir fıtratı, hiçbir donanımı şer yaratmamıştır. Unutmayın. Ne olur unutmayın. Tefriti nefs emareliktir. İfratı şeytanlıktır. Mesela aklı mesela. Aklın ifratı, tefriti vasatı. Kuvve-i şehvenin ifrat, tefrit vasatı. Oradan çıkarıyorum. Gadabın ifrat, tefrit vasatı. Ha, vasatı bu. Korku aklidir, haf işte. Onun nedir o? İfratı. Korkulmayacak şeyden korkar. Tefriti hiçbir şeyden korkmaz. Allah'tan da korkmaz. Cehennemden de korkmaz. Vasatı Allah kork dediği, kork dediği şeyden, bak kork dediği şeyden kork dediği miktar kadar kork.
Miktar kadar kork. Şunu da okuyayım, kesiyorum. İki satırım kaldı, bunu bitireyim. Ömür boyu pozitif, yani sıkıntı, hastalık yok diyelim. Bu yük taşınmaz kardeşim. Olmaz böyle bir hayat. Keyif vermez bana. Ne olur. Şöyle bir de bir şey yapın. Ömür boyu pozitif. Yani sıkıntı yok. Kaldıralım dünyadan. Hastalık yok. Bu yük taşınmaz. Böyle bir hayat dünyayı cehenneme çevirir. Şeytansız hayat dünya cehennem olur. Olmaz. Şey, savaş, düşmanınla savaşmayın. Ne diyor sana onu anlamaya çalış. Mesela düşünün. Şeytanlık demek ara boşluğu yok. Yani varlığın başka şekilde ifade etmesine vesile oluyor şeytan. Şeytansız hayat düşünün. Ne olur? Kavga yok. Gürültü yok. Ticaret yok. Tamam mı? Aa, herkes doldu bitmiş ha böyle. Mübarek. Aa, çit, pişt, pişt, sık. Böyle bir hayat olur. Bana keyif vermez. İyi ki şeytan var. Tamam mı? Bir tanesi dedik abi daha fazla anlatma, rahmet okutturacaksın bize. Şeytan lazım. E, mudil esmasına dayanıyor. Değil mi? Mudil. Bir de bir esma da vardı. Mudil vardı. Bir esma da var. Esmaya dayanan bir şey yani. Mülk de şerdir. Melekut de şer değil. Melekut de ikisi de esmadır. Meleğin yapısıyla şeytanın yapısı da esma istandandır. Hayri ve şerri değil midir Allah? Şerri de o halk ediyor ama.
Şey olmaz diyor değil mi?
Perde koymuş kardeşim şerre merci olması için.
Terakki, terakki olmaz.
Terakki ve tedini ve hayatı farklı yorumlamak.
Yerinde yerinde saymaz.
Mesela yerinde say. Şöyle de olur. Hani sana misal verdim ya. Şu oda kadar bir havuz düşünün. Şu kadar yükseklikte su. Ee, ona on plastik şey parça düşünün. Suya batmaz. on santim kare. Ve renk var. Boya, şey, ışık, lamba. Bu odayı kaplayacak havuz var. İyi dinleyin. Havuz var. Havuzun şu kadar su dolu ve ona on kare şeklinde bir plastik parça suya koyduk. Yüzer değil mi? Yüzer. Ve o kadar birbirine koyduk ki hiç boşluk bırakma. Ona on ya kare gibi. Hiçbir boşluk yok. Ve üzerinde lamba yanıyor. Her bir plastik parçanın üzerindeki e, ışık rengi farklı. Işığı söndür. Akşam havuz burada. Bak tavana.
Tavan rengarenk değil mi böyle? Çingene bohçası gibi yani. Olur mu olmaz mı? Peki her zaman bak böyle. Benim odaya gelince lambayı gördün mü? Yanan diyor. Alttan üstten falan. Böyle lamba yani ufak lambalar koymuş. Allah razı olsun. Elektronikçi kardeşler yaptı Adapazarı'nda bana. Ondan sonra şöyle bir lamba. Ama ampuller dizilmiş. Bir bu yanıyor, bir bu yanıyor, bir ona yanıyor, bir ona falan şey yapıyor. Bir gece bir görsen yani. Alem kopuyor orası odada. Ufak lamba. Şimdi bak yatıyorsun. Şu havuzu hayal ettin. Bütün o e, plastik kaplar, şeyler, parçalar birbirine dayanmış. Sıfır. Hiç kıpırdamıyor. Bak hep aynı kardeş. Böyle manzara mı olur? Böyle manzara olmaz. Ha ne olur Ersal al oradan on tane, yirmi tane parçayı al. Hayalen al bakalım oradan oradan buradan köşeden aldın. yirmi tane içinden parçayı aldın. Şimdi suyu hareketlendir alttan. Alttan hareketlendir. O hareketlendiren şeytandır. O ara boşluğu ademi vücuttur. O hareketlenince plastikler oynar mı oynamaz mı? Aa bak bakalım şimdi oraya. Aa manzaraya bak. Sübhanallah. Bazen bulut, bazen insan, bazen melek, bazen çocuk, bazen şey, araba, gemi oluyor. Ha, dünya bu kardeş. Gölge bu orası. Gölge gölge. Orası da melekut. İyi ki şeytan var ya. Çünkü kim oynatacak? Kim onun için hareketlendirecek? Şeytansız hayatın tadı olmaz. Tamam. Ama şeytanı fark ettin mi o dört temelle? Şimdi sende şu oldu, bu oldu, bu oldu. Bırak şeytanı. Ha bu tarafım şu anda ifratta diyeceksin. Bırak artık şeytanlıktan çıkacaksın bu dersten sonra.
Yani şeytanı tanıyınca gemleme vazifesi çıkıyor.
Tabii bitti de.
Onu gemleyeceğiz.
Bak şeytanın, şeytan bu dört sıfatın ifratlarının toplamıdır. Nefs-i emmare bu dördünün tefritin toplamıdır. Rahmaniyet bu dördünün vasatıdır be. Lazcası bu kadar. Bu kadar kolay. Korku. Neydi? Korku hangisindeydi? Üçüncü de. Korku neydi? Ben merkezde düşünmek. Allah kendisi gibi düşünmekten çıkar bu. Mesela uçak sallanıyor. Niye korkuyor uçaktan? Uçaktan korkmuyor. Uçak sallanır, düşer, ölürüm. Ha neticesinden korkuyor. Ölümü izah edememiş. Gördün mü? Ölüm aleminde çözülse gayet rahat. Gördün mü? Demek ki uçaktan korkmuyor, ölümden korkuyor. Ama çaktırmadan uçak gözüküyor. Dışarıya <laughs> vitrinde o gözüküyor. Son şeyimiz, ölüler niye geri döner? Ölüler niye geri döner? Kemalizm gibi ölüler geri nasıl dönerler? Yani ölüler diriliyormuş. E nasıl değil mi? İdeolojiler nasıl değil mi? Ölüler niye geri döner diye mesela parantez açtım. Kemalizm gibi ölüler geri dönebilir mi? Bu siyasilere de bir mesaj vereyim. Bir şey, bir ideolojinin geri dönmesi hangi şartlarda olur, hangi şartlarda olmaz?
Tek bir cümle. E, hukuk İslami'den çıkarttım. Usulünce gömülmedikleri için. Usulünce gömülmeyen e, duygular sende dışarıya çıkacak. Hem ödenmemiş bazı borçlar var, onları ödemek için. Onun için çıkarlarmış. Bir de söyleyeyim, bitti yani. Usulünce gömülmedikleri için hem ödenmemiş bazı borçları var, onları ödemek için çıkarlar. Tamam. Tamam. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas selavat.